Şu kanaat yanlış, bir dua vereceğim sizlere. İnşallah o duayı özellikle hani manevi, psikolojik rahatlama için de okuyabilirsiniz. İşin tedavi boyutu ayrı, dua boyutu ayrı. Birbirini tamamlıyor ikisi. Birbirinin zıttı değildir. Yani dua okuyun dediğimizde tedavi olmayın demiyoruz. Bilakis tedavi olmak gerekir. En büyük dua tedavi olmaktır. Sebeplere sarılmaktır. Ama tedavi olmak dua etmeye de engel değildir. Birbirini tamamlaması lazım. Evet, e, intihar büyük günahlardan biri ama intihar eden ebedi cehennemlik olur gibi şeyleri de itibar almayın, ciddiye almayın. Onu Allah bilir. Ya habiran bi halkihi, ya latifen bi halkihi, ya alimen bi halkihi, eltif bi ya latif, ya alim, ya habir. Bu e, dua, yani özellikle bu son zor dönemlerde İnşirah suresi, Elem Neşrah suresini tavsiye ediyoruz bol bol. Manevi bir rahatlama için kalbin, göğsün üzerindeki ağırlıkların, manevi ağırlıkların, psikolojik e, sıkıntıların veyahut da e, vesveselerin giderilmesi için bu e, çok tavsiye edilmiş olan bir duadır. Ya latifen bi halki, ey yarattıklarına latif, yumuşak davranan, e, ya alimen bi halki, ey yarattıklarının tümünün durumunu bilen, e, hep ilim sahibi olan Allah. Ya habiran bi halki, ey e, halkı hakkında, yarattıkları halkında haberdar olan her şeyden. Altif bi ya latif, lütfunla bize muamele et ey latif olan, ey alim olan, ey habir olan Allah diye bir dua. Bu duayı bol bol okuyunuz inşallah. Ee, Türkçesini de vereyim. Bir de Bismillahillezî la yadurru. Biliyorsunuz çokça verdiğimiz bir duaydı bu. Bu da çok tavsiye edilir. Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis semâ ve huves semî'ul alim. Bismillahillezî, öyle bir Allah'ın adıyla başlarım ki la yadurru, zarar vermez, ma'a ismihi şey'un, onun ismi anında hiçbir şey e, insana zarar vermez. Ve semî'ul alim, o işiten ve bilendir. Bu duayı da bol bol okumak gerekir. Bu duayı da bol bol okumak gerekir. Bunu paylaşın arkadaşlarınıza, kendiniz de okuyunuz. Anlamını da vereyim bu duanın. Yani ne okuduğumuzu bilelim en azından. Ee, burada bu duanın anlamında da arkadaşlar Türkçesi evet geldi. Ey mahlukatına karşı lütufkar olan Allah. Yarattıklarına karşı latif, lütfu çok olan olan Allah. Ey mahlukatının bütün inceliklerini alim, yani bilen Allah. Ey mahlukatının bütün hallerinden habir, yani haberdar olan Allah. Ey Allah'ım bana lütfet ey latif, bana lütfet ey alim, bana lütfet ey habir, haberdar olan, latif olan, cömert olan Allah, lütufkar olan Allah, bana lütfet, sıkıntılarımı gider.
E, Hazreti Peygamber hastalık sırasında kişinin hastalığı neredeyse elini oraya koyardı. Bismillahi ya şafi, Bismillahi ya kafi derdi. E, Bismillahi bi izzetihi derdi. Bismillahi bi izzetihi derdi. Elini koyardı. Allah'ın izzetiyle, Allah'ın adıyla başlarım derdi. Ya Rabbi şifa ver diye dua ederdi. Şifaen la yugadiru sakama, hiçbir iz bırakmayacak bir şifa ile şifa ver diye dua ederdi. Biz de bütün bu duaları, bütün bu okuyuşları efendim e, mutlaka yapmaya gayret edelim. Şimdi e, hayatımızla ilgili bazen önemli kararlar alıyoruz. Bu kararları alırken de bu kararları alırken de bazen yanılabiliyoruz. İçimiz rahat etmiyor yani. Bir kararı verirken acaba doğru mu karar verdim, yanlış mı karar verdim? Acaba e, isabetli mi olacak, hayırlı mı olacak, hayırsız mı olacak diye e, çoğu kez düşünebiliyoruz. Daralıyoruz, niçin böyle bir karar aldım, keşke almayaydım filan diye kendi kendimize de bir de daha sonra üzülüyoruz, kızıyoruz filan. Onun için istihare Peygamberimizin uyguladığı hayır murad etme, hayrı bilme, hayrı tanımaya çalışma anlamında istihare duası efendim e, sünnettir. İstihare namazı ve duası efendim nasıl yapılır bu? Genellikle herhangi bir gece olabilir ama cuma gecesi, perşembe akşamı, e, yani dün geceyi kastediyorum olabilir, pazartesi akşamı olabilir, herhangi bir gün olabilir. Ama önemli olan yatsı namazından sonra yatsı kıldık, uyumadan önce, uyumadan önce öncelikle güzel bir abdest alacağız. Mümkünse güzel bir yıkanacağız. Tövbe istiğfar edeceğiz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah'ı, yani bu Allah'ım sana sığınırım, sana sığınırım, sana sığınırım. Bu duayı alışkanlık haline getirmek gerekir. Bu duayı bol bol yapalım inşallah. Bunları yaptıktan sonra güzel bir abdest alalım. Guslümüzü ve abdestimizden sonra e, dua edelim öncelikle. E, yapacağımız namazın ve duanın hayırlı olması niyetiyle. Sonra e, iki rekat veya dört rekat, daha fazla da olabilir ama en azı iki rekatlık bir namaz kılalım. Bildiğiniz sabah namazının sünneti, sabah namazının farzı gibi e, birinci rekatta, iki, birinci rekatta efendim e, Kul ya eyyühel kafirun, İhlas suresi okunabilir. İnna atayna okunabilir. Ne istiyorsanız okuyabilirsiniz. Bir problem yok. Yani illa bu dua okunacak, bu sure okunacak diye bir şey yok. E, niyetiniz Allah rızası için iki rekat namaz kılmak, nafile namaz kılmak. Namazı bitirdikten sonra, namazı bitirdikten sonra Selam verdikten sonra efendim elinizi açın Yüce Allah'a ve istihare duasını e, yapınız. Bu duayı için vereceğim duayı yapmak zorunda değildir. Değilsiniz. Dilerseniz bu duayı yaparsınız. Dilerseniz içinizden geldiği gibi herhangi bir duayı Yüce Allah'a arz edebilirsiniz. Dua şu şekilde olabilir. Allah'ım ezeli ilminle halimi biliyorsun ya Rabbi. İlmine göre hayrını diliyorum. Yani senin ilmine göre senden hayır diliyorum. Kudretinden güç istiyorum ya Rabbi. Senden büyük bir faz- fazlını, keremini diliyorum. Sen kadir olansın, sen bilensin, sen gizli ve aşikarı bilensin, hükmedensin. Allah'ım benim için, geleceğim için, dinim için, ailem için şu iş hayırlıysa bana takdir et ve bana göster. Şer ise benim dinime, dinimi yaşamama karşı bir şer oluşturacaksa, aileme zarar verecekse, bana zarar verecekse bana bir işaret et ve benden uzak eyle ya Rabbi diye e, dua edilir. Yani mesela dükkan açacaksın, mesela iş yeri açacaksın, ne bileyim veya evleneceksin veya bir yere gideceksin veya eğitimini işte şuna kaydıracaksın. Neyse yani hayatınla ilgili herhangi önemli bir kararı vermeden önce bu duayı, bu namazı yapınız. Ondan sonra da abdestli bir halde, abdesti bozmadan mümkünse e, göğsünüz kıbleye gelecek şekilde sağ tarafa uzanınız, yüzünüz kıbleye olsun ve uyumaya çalışın. Hocam ben <laughs> uyurken dönüyorum. E döneceksin tabii yani normaldir. Hocam ben sağ taraftan yatamıyorum bu şekilde. Böyle yatsam. İstediğin gibi yat da yapabilirsen sağ tarafına doğru yat. Ondan sonra geceleyin rüya görürsün. Rüya görürsen onu yorumlarsın, yorumlatırsın, bilene yorumlatırsın, bilmeyene yorumlatmazsın. Ama diyelim ki bir rüya görmediniz. Efendim ee, ne gördünüz? Ee, ne gördünüz? Kur'an-ı Kerim gördünüz rüyada. Bu işin hayırlı olduğunu gösterir. Kabe'yi gördünüz, hayırlı olduğunu gösterir. Biri var, e, diyelim ki adı Hasan. Hasan'ı gördün rüyanda. Hasan güzel demektir. Efendim ona göre e, efendim diyelim ki renkler vardır. Beyaz ve yeşil renkler genellikle iç açıcı, güzel renkler olduğu için hayra vesiledir. Yani iyidir bu. Kırmızı veya siyah renkleri gördüm. Mendil sana veriyorlar. Kırmızı mendil veriyor. Siyah mendil veriyor. Bu şere işarettir. Bunun süresi yok. İçiniz rahat edinceye kadar istihare yatabilirsiniz. İç, içiniz rahat edinceye kadar. Ee, Veya tatmin oluncaya kadar, yani sadece renkler falan değil. Sabah kalktın, mutlusun. Ne için yattın? Ahmet'le evleneceksin. Baktın ki mutlusun, uçuyorsun. <laughs> Demek ki hayırlıdır yani. Ahmet'le evleneceksin. Sabah kalktın, için burkulmuş, böyle yatmak istiyorsun. Böyle dışarıda güneş var, içinde şey var, bulut var içinde. Yani yukarıda güneş var ama senin içinde bulut var. Ya bu işte bir problem var demek ki. Bir daha istihareyi tamamlatın veya başka güvendiğiniz birine istihareyi yazsın diye ricada bulunabilirsiniz. Bütün bunlar mümkün olan hususlardır. Ee, peki hocam, istihareye uymak zorunda mıyım? İstihareye uymak zorunda değilsiniz. Neticede istihare bir rüyadır. Rüyanın gerçekliği de olabilir, rüyanın yanıltıcılığı da olabilir. E, melek güzel şeyler, anlamlar koyar rüyamıza. Şeytan kötü şeyler koyabilir, vesvese koyabilir. O vesvese gibi şeylerden de Allah'a sığınmak gerekir. İstihare yapın, kalbiniz mutmain oluncaya kadar devam edin veya yaptırın birine. Siz yapamıyorsanız veya efendim bir şey hissetmiyorsanız yaptıracak olan birini birini elinizden geldiği kadarınca e,